Ailesi olarak kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de dereotlu poğaça yapıyoruz. Malzemelerimi tanıtıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Yarım çay bardağı yoğurdumuz var. 2 yemek kaşığı sirkemiz var. 2 yumurtamız var. Birinin sarısını üzerine kullanacağız. 125 gram katı yağımız var. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı şeker. İçine koymak için lor peyniri, dereotumuz, 4 bardak unumuz var. Arkadaşlar 125 gram katı yağımızı ilave ediyoruz kabımıza. Sıvı yağımızı ilave ediyoruz. Yoğurdumuzu ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı sirkemizi ilave ediyoruz. 2 yumurtamızın birisi sarısını ayırdım. 2 tane yumurtamızın ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker. Bir tane kabartma tozu. Unun yarısını boşaltalım. Hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Yumuşak bir hamur elde ediyoruz bu şekilde. Son olarak da dereotumuzu ilave ediyoruz üzerine. Bunu yoğuruyoruz biraz da. Arkadaşlar hamurumuzun yoğurmasını bitirdik. Şimdi şöyle elimize yuvarlak alıyoruz. Fazla büyük de olmayacak, küçük de olmayacak. Normal şekilde. Avucumuzun içinde düzlüyoruz bunu. Şu şekilde içine lor peynir koyuyorum. Bu şekilde D şekli kapatıyoruz. İsteyen böyle de koyabilir. Ben bu şekilde koyacağım. Bu şekilde tepsimizi dolduracağız.
Arkadaşlar, yumurta sarımızın içine azıcık bir şey yağ kattım. Böyle üzerlerine sürüyoruz. Bu şekilde. 180 derecede fırında pişireceğiz. Alt üst ayar. Arkadaşlar, dereotlu poğaçamız pişmiştir. Yapıp deneyenlere afiyet olsun. Soğuyunca servis yapacağız.